Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, şey, e, bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Hmm, e, daha doğrusu bu ne çekilişi? Premium çekilişi. Burada on adet premiumumuz var. Bir tane arkadaşlar on tanesini hediye edeceğim. Nasıl edeceğim? Çekiliş şeyleri diye kaydettiğim gördüğünüz gibi. E, bunu arkadaşlar atacağım. Ee, ama şey arkadaş arkadaşın e, önce mesela siz, sizden biri de olabilir arkadaşlar. Şimdi e, çekiliş için ne yapmanız gerek? İlk önce e, şuraya da metin belgesi oluşturalım. Kanala abone olmak gerek. İki, altı, e, like ve bu videoyu paylaş gerek. Ee, ondan sonra arkadaşlar ya Facebook ya da Skype, işte bilmiyorum, mesaj atacağımız bir yer lazım. Ben linki atacağım. Şimdi nasıl bir link derseniz arkadaşlar, kaydetme diyelim. Okudunuz zaten videoyu durdurup. Çekiliş premiumları gördüğünüz gibi burada. İşte dosya T C'yi ben bunu atacağım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar linki vereceğim. Ondan sonra indirecek, on tane premium ile gelecek. Peki bunlar Free ama arkadaşlar Free bir tane hilesi var. İşte tamam. Bir tane hilesi var. Ee, o da premiumları böyle çalıştırıyor. Yeniden satın alıyor yani. Ee, öyle diyeyim ben size. Öyle bir şey galiba. Ee, öyle oluyor yani. Neyse arkadaşlar, bu videodan sonra beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye.